Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yürüyen şato oyuncağın legosu nasıl yapılır? Öncelikle ben bunu nasıl yaptım? En önce bu yemekhane yaptım. Pizza restoranı. Sonra aklıma geldi ki küçükken bundan 100 katlı arabalar yapıyordum. Dedim ki hadi ben bunu yapayım dedim. Neyse bu geldi aklıma. İşte bu geldi. Mesela bunu annem yaptı, bunu ben yaptım. Ve buradan bunu da babam yaptı. Ben de üstündeki şeylerden buldum. Şimdi şöyle bu ağaç ev legosu. Bu arada bunu da ben yaptım. Böyle bir şey. Şöyle. Şöyle bir şey. Şurada üstüne koltuk koydum gözetlemek için. Arkadaşlar. Şöyle sinyal yerlerini koydum. Şurada bebek Lego var. Onu merak etmişsiniz. Bir de bu kocaya bakın. Bir tane daha bebek Lego var. Fener. Araba. Uğur böceği. Buralarda arkada aletler. Burada arkada aletler böyle. Şurada. Burada kullanma yeri var. Bu ışığı, kocaman ışık. Önünü tüm aydınlatabiliyor. Burası üst katı. Ağaç burası. Ağaç ev yaptım buraya. Üstünde bir şey olacak. Onu da düşünmem lazım. Bir de burada büyücü olan var. Büyücü. Büyücü çocuk var böyle. Burada lazer kılıçlı çocuk var. Burada tabanca var. Su tabancası aslında bu ama burada mesela şimdi bakalım bir dahaki videoda görüşmeye bay bay. Sizi seviyoruz. Kalp kalbin içinde.